Abaküs. Ananas. Araba. Elbise. Öğretmen. Örümcek. Uğur böceği. Uğur böceği kaç hece? Uğur böceği.
Beş. Beş.
Evet. Kim beş dedi? Evet, aferin. Uçurtma. Uskumru.
Uskumru.
Ihlamur. Eğlenceli.
Eğlenceli.
Kaç hece eğlenceli?
Dört. Dört.
Aferin. Kara sinek.
Kara sinek.
Aferin size. Beypazarı.
Beypazarı.
Tekrar yapalım. Beypazarı'nda bir karışıklık oldu. Beypazarı.
Beypazarı.
Kaç hece?
Beş.
Hayır, dikkatli sayın. Tamam, tekrar yapalım. Tekrar yapalım, sayın. Beypazarı.
Beypazarı.
Kaç hece? Evet. Karadeniz.
Karadeniz.
Kaç hece? Tekrar yapın bakalım, tekrar.
Karadeniz.
Tamam. Şöyle yapalım. Bir kişi kalksın. Nehir Ece kalk bakalım. Karadeniz'i yapar mısın bir elinde?
Karadeniz.
Kaçmış? Kaç heceymiş? Dört. Evet. Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Değil işte, yanlış yaptınız. Kaplumbağa olacak.
Kaplumbağa.
Kaç? Dört. Evet, aferin. Alkışlayın kendinize.